Herkese selam. Portakallı bademli bir kış keki yapmak istedim. Herkese selam. Ee, canım portakallı bademli bir kış keki istedi. Ne zamandır da böyle sohbet havasında bir tarif videosu çekmek istiyordum. Ee, o gün bugün hazırsak başlıyoruz. Önce sıvı malzemeler, ardından kuru malzemeler. Zaten malzemelerin hepsini açıklamaya yazacağım. Önce yumurtayla başlıyoruz. Yumurtalarımızı kırıyoruz. Yumurtalarımızı güzelce çırpıyoruz. Ardından sütümüzü, yoğurdumuzu çıkarsa, zeytinyağımızı ve kek yarım su bardağı keçi boynuzu özümüzü ekliyoruz. Ya siz başka tatlandırıcı da kullanabilirsiniz. Yani hurma da kullanabilirsiniz, bal da kullanabilirsiniz. Yani balı çok pişirmeyin diyorlar öyle böyle tatlandırıcıları. Ya ama şöyle düşünüyorum. Yani ben iki sene öncesine kadar gece yarısı zurna dürüm gömebilen bir insandım yani. Hani bal pişirmek bence bana koymaz diye düşünüyorum. Tabii siz yine de uzmanların söylediklerini ciddiye alın yani. Ama arada bir balı pişirmekten bence çok da zarar gelmez diye düşünüyorum. Siz bilirsiniz. Böyle sıvı malzemeleri iyice çırptıktan sonra sıra kuru malzemelerde. Ee, bir buçuk su bardağı yulaf unu. Ee, yani ince öğütülmüş yulaf da olur. Ee, yulafı kendiniz de rondoda çekebilirsiniz. Direkt yulaf da olur. Yarım su bardağından <laughs> biraz fazla e, badem unu. E, ben çiğ bademi rondoda çektim. O şekilde de olur. E, kabartma tozu ve vanilya. E, ben böyle şık görünsün diye paketten koymuştum zaten. Bunları da güzelce çırpıyoruz. Her şeyim de turuncu. Tam kış keki kombini. Bu arada sütlü kahve içince aklıma gelen bir şey söyleyeyim.
Şey dikkatimi çekiyor. İnsanlar sadece ara öğünlerinde sütlü kahve içiyorlar. Onun dışında yasakmış gibi, asla içemezmiş gibi. Yani ben bu konuya şöyle bakıyorum. Ya bir çay bardağı süt altmış yetmiş kalori ve biz bir kahve onun yarısını bile koymuyoruz. Hadi yarısını koyalım diyelim. Yani o e, yarım çay bardağı sütün verdiği kalori e, beni sütlü kahveden mahrum bırakacak bir kalori değil bence. O yüzden ben sütlü kahve içmek için ara öğünü beklemiyorum. E, tabii yeme pencerem içerisinde içiyorum yani oruç saatlerinde değil. E, ama sütlü kahveyi yeme penceremin içinde herhangi bir saatte içiyorum. Bir adet portakalın kabuğunu rendeleyeceğiz içine. Bu arada gerçekten bu her gün içerik üreten insanların işi gerçekten çok zor. Yani bir video çekeceğim. Bir tane ya. Yani o da hazır olsun, bu da hazır olsun. Açı iyi mi, o iyi mi, ışık iyi mi, nasıl görünüyorum? İşte yemek oldu mu, şu var mı, malzeme var mı? Bir sürü bir şey yani. Gerçekten bu işi her gün yapan insanlar var ve gerçekten işleri çok zor arkadaşlar. Onu da buradan belirtmiş olayım. Şu an çok e, acemi göründüğümün farkındayım. E, zaten acemiyim yani. Aksini de iddia etmiyorum. Bunu da güzelce çırpıyoruz. Şöyle karıştıracağız iyice. Ve yağladığımız fırın tepsisine dökeceğiz. Dökemedik. Bu karışımı şöyle fırın tepsisine dökeceğiz. Şöyle bir salladım ve fırına gönderiyoruz. Evet, kekimiz pişti. Ee, şimdi dilimleyip hemen bir kalite kontrol yapacağız. Arkadaşlar son bir konuya daha değinmek istiyorum. <laughs> Ee, bir tarifin sağlıklı olması demek, e, ondan bir oturuşta bir tepsi yiyebileceğimiz anlamına gelmiyor. Ee, bunu anlamam otuz yılımı aldı, e, ama sonunda <laughs> anladım. Tarif her ne kadar sağlıklı da olsa, e, porsiyon kontrolüne dikkat etmemiz gerekiyor her koşulda. Bence güzel oldu. Tabii ki de ortadaki en güzel dilimi alacağım. Dağılıyor mu ne?
Çok sıcak olduğu için tepsiden çıkarırken ufak tefek problemlerle karşılaştım. Ee, o yüzden direkt tadıma geçiyorum. Şöyle bakın. İyi görünüyor. Hemen tadıyoruz. Değil mi? Çok iyi olmuş. Muhteşem olmuş. Mutlaka deneyin bunu. Mutlaka deneyin. Eğer denememi istediğiniz başka tarifler varsa da yorumlara yazın veya bana mesaj atın. Sağlıklı versiyonunu denemeye çalışmaya, yapmaya çalışayım. Mutlaka bunu deneyin ama.